Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kesik Kafa, sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Aleyna Tik var. Hoş geldin yine.
Hoş bulduk.
Yine arkadaşlar Aleyna Tik var. Şimdi arkadaşlar biz geçenki videomda YouTube kapıştırmasını ilk serisini atmıştık. Şimdi başka yorumlar kısmında şu anda yazan hiç kimse yok. Yazabilirsiniz. Geçenki videoma gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben buradan biraz görev yapmam lazım. Önce bir tiki alalım.
Elmas kapmaca olsun.
Hayır.
Benim ama görevim var.
Tek hesaplaşmada var mı?
Yok.
Tek hesaplaşmaya geç.
Hayır.
O tamam.
Dur bir dakika, bir dakika.
Evet. Tek de var ama benim. Bir dakika. Tek giremem ama ya. Neyse. Ödül avı olur mu?
Ödül avı olmaz.
Tamam, hangisini istiyorsun? Ödül avında görevin var mı?
Var ama istemiyorum.
O zaman yap. Çek şu şeyi. Soygun şeyini. Çeksene be.
Ama bana nasıl bir
Hazır.
Ve ben burada
Hazırım. Hızlı gir şuna.
Ha, ödül avı.
Arkadaşlar yanında abim de var. Hoş geldin.
Değiştirecektim abi ya.
Ya tamam, değiştirirsin sonra. Şimdi oynamaya başla.
Çok yavaş gidiyorsun ama ya. Ama ben de takımımı çok güzel vermesi lazım.
Şimdi işinizi bitireceğim. Gelin buraya. Şapşal.
Keşke benim de takım olsa.
Tekin yok mu senin?
Yok.
Ay noobsun. Sorry noob.
Boğaldım.
Hey, bir yeni aldığım 3 hafta önce galiba.
Öldüm. Öldüm öldüm.
Allah mesela. Ya oha, bir koydu oturtturdu. Bekleyin, ulti geliyor ulti. Ulti geliyor ulti.
Aksesuar kullanayım mı?
Kullan kullan, Allah'ını seviyorsan kullan be. Sen oynayamıyorsun, kullan. Ve iş bitti.
Evet, arkadaşların aksesuarı ama.
Oo. Bilmiyorduk, teşekkür ederim ama aramızda bilmeyenler olabilir. Bence yoktur. Şeyliğin aksesuarını bilmeyen. Lan ölmeyin. Ölmeyin arkadaşlarım. Ölmeyin. Canım arkadaşlarım benim. Ölmeyin.
Abi sen
Allah!
Abi
Hadi devam etsene be.
Spike.
Ya oynamaya devam et. Bak bir daha arkadaşlıktan atarım.
Ya atamazsın ki.
Atarım.
Atma atma atma. Ben şu Frank'i alırım.
Hadi. Koş. Koş canım.
Hadi canım.
Hehehe.
22 14 öndeyiz. 22 14 öndeyiz.
Hey hey. Bitti. Maç bitti. Ha ha. Ultimi attım. Tamam, ultimi attım. Yeah, yıldız oyuncu. Yok. Ve arkadaşlar yine yanımızda yazma var. Hoş geldin.
Ne yapacaksın lan sen?
Hı, sildik. Tamam şimdi. Ödül avında benim ne görevim var?
Benim ödül avında çok görevim. 2 tane görevim var. 10
10 maç kazan.
10 maç kazan.
maç kazan var.
Oo, 3 maç.
Bana da benim de 10 maç kazanmam var.
Oyna.
Bir maç var zaten. Ne tane görevim var ama?
Bir dakika, benim tikle ne görevim varmış? 3 maç kazan, tamam.
Arkadaşlar ben Nita'nın Panda Nita'yı mı alayım, normal Nita'yı mı?
Evet. Pandanita.
Tamam. Ben
Pandanita daha güzel. Hadi.
açalım değil. Seçim
Tamam.
Ben de Panda Nita'yla daha iyi savaşırım. Shelly'nin görevi yok mu? Shelly'yle savaşırım. Mr. B.
Hadi çocuklar, şunları bir ders verelim. Allahu Ekber. Atış. Aha gittik.
Ay öldüm öldüm öldüm.
16 canla ne yapmayı düşünüyorsunuz? Ölmeyi düşünüyorsunuz. Soru cevap. Allah'ım gelin buraya sizi gidiyor. Ne bilmiyorum.
Sizi gider çocuklar.
Allah!
Ay çok kötü öldüm ya. 11, 10, 10, 11, 8 öndeler. Konuşamadım bu kim? Ya da Mr. Bean'in ultisini. Koltuk
Daha bir ulti bile atamadım.
Ulti yapamıyorum ki, toplayamıyorum. Gelin buraya. Aha ulti attım. Koş! Çarp bir tarafa. Aynen öyle.
64 canım vardı ya.
Aha kolda öldürdüm.
Öndeyiz 3.
Alın bunları.
Sen de savaşın. Ben de öldürdüm.
Ver bunu. Al.
Sprout'u öldürün.
Al.
Sprout'u öldürseniz var ya.
Al. Ne yapayım, bir şeyler sallıyorum ben de.
Çok kötü şeyler söylüyorum. Atamıyorum hiç kimseye.
Gelin yanıma.
Ateş falan ateş.
Lan! Acayip öndeler bizden.
Ay, arkadaşlar ben delirdim. Delirdim, delirdim.
Colt gitti.
Zaten. Çok pis delirdim arkadaşlar. Arkadaşlar çok pis delirdim ben.
Zaten deliydim.
Taktikler çok iyi. Geriye doğru gidiyorlar. Öldükleri zaman hemen öldürüyorlar bizi. Çok. Kesin arkadaşlar.
Kes. Ya hocam yani tek başıma title hücuma atıyorsunuz beni ya.
Öldüm.
Yani bu ayıp değil de ne?
Dur geliyoruz ya.
Vur. Vur.
Peki.
Hayır. <laughs> Yapma ya. Yapma ya.
İşte öyle yaparsın Mr. B.
Üzgün yankı sesi geliyor. Bir şöyle geçelim. Üzgünüm. Kaybettik. Maalesef. Neyse. Evet, bunu yapıştırmadım tabii ki de. Şey nedir ismi? Sesimi kaydedip onu yapmayı bilmiyorum zaten. Pencerenin orada yankı yapan bir yer var, oradan söylüyorum.
Arkadaşlar bir de Mr. B'nin. O sonra söylüyorum, tamam. Spike'a bakacağım. Aa,
Nedense böyle bir şeyler saçmalamak istedim.
şeker var bizde.
Ayzam.
Tamam. Ben
Hemen bir an sonra bir an daha gir, videoyu bitirelim.
de umarım diğer takım kötü.
Sesimiz sıfır arkadaşlar. Ezan okunuyor.
Maşallah maşallah okundu. Cenazemiz okundu arkadaşlar. Çünkü diğer takımda Gale var.
Ne yapalım? Bende Nani var ama seçmedim.
Neden seçmiyorsun?
Çünkü görevim yok.
Sanki ben görevim var.
Ay ben Nani'yi çok iyi oynuyorum ve çok seviyorum.
Arkadaşlar.
Aha gitti Barley.
Arkadaşlar benim en sevdiğim.
Yok.
Arkadaşlar benim en sevdiğim oyuncu tabii ki de Nita. Oy, oh, Allah.
Benim en sevdiğim Spike, sonra Nani ile Leon.
Nita yok mu?
Yok.
Neden?
Nita sonlarda.
Hayır.
Aha gittim.
Lan bu kendini öldürmeye çalışıyor.
Poco'yu öldürürüm. Poco. Sonra ben de bir el oynayacağım kafanın şeyinden al.
Olmaz çünkü dakikamız var.
Hayır hayır, yok yok, var var.
Dakikamız gidiyor.
Hayır, yok yok, gitmiyor.
Gidiyor.
Gitmiyor.
Şu Gale de hiçbir şey yapamamış lan.
66 canla ne yapayım ben?
Ben böyle öldüreyim şunu. Allah yok şimdi saatim başladı. Ölümüne. Ölümüne dedim, kendim öldüm.
Ölüm ne?
Deli mi ne?
Aha gittim.
Poco, Poco, Poco.
21-6 mı?
Ne yapayım, oyuncular noob.
23-6 mı?
Tara zaten ölmeye Aha. Poco gitti.
Benim ayım öldürdü.
Aferin ona. Akıllı ayı.
23-18 mi?
Akıllı kuçu. Akıllı ayı.
Akıllı kutu.
Aha şey Gale gitti.
Barley'i öldürün.
23-20 mi?
Ayşe Barley'i öldürün.
Aha.
25-20 mi?
Kaçmaya çalışıyorum. Sus bakayım.
Bana ben Barley'i öldürdüm.
Gale öldürün çocuğum. Akıllı kutu.
Kim önde? Kim önde?
Lan Poco, Poco, Poco.
27 puanla biz önde
Poco lan Poco
Hayır.
değiliz.
çok atıştık canım kalmış.
10 puanla gerideyiz.
Hayır.
Aha, al sana ulti be.
At ultini at.
Oha. Yok devenin ön tekeri yani. Ultimizi attığımız an.
Maç bitti.
Lan bir farkla. Kaç dakika olmuş?
Ne?
Kaç dakika olmuş video? Video kaç dakika olmuş bakamıyorum. Bakamıyorum. Eski uygulamamda bakabiliyordum. Neyse arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar ben de. Evet arkadaşlar Aleynatik 3, 2, 1 gir.
Girdim.
Evet arkadaşlar ben de bir kere oynuyorum. Şu an kafa önümde depiniyor. Oynama.
Diğer takımda ne var?
Hakkım var lan. Oyun oynama hakkımı yiyorsun.
Ama dur kafa.
Oyun hakkında video çekiyorum zaten. Birazdan bitecek dakika. Arkadaşlar 15 dakikada geçmemesi lazım. Yoksa atamıyorum. E-posta yazmam lazım da e-postayı bilmiyorum.
Biliyorsun da ben biliyorum da yazmıyorum.
Yazsana be!
Güvenmiyorum.
Lan tüm gördüğüm tüm YouTuber'lar yazmış.
Gör bana ne yazsınlar. Ben
Yazsınlar.
İzin isteyeceğim.
güvenmiyorum.
Bu videodan sonra annemden izin isteyeceğim yani.
Ölümünü.
Yeter artık 15 dakikaya korkuyorum. 7 dakika 60'lığım var benim videoya. 7 dakika 60'lığım var galiba. 7 dakika videom olabilir yani.
Ha. Hı hı.
10 dakika olmuş sanıyorum.
Hı gı gı.
11 11.
E-postayı yazacağım. Annemden izin isteyeceğim.
Gel buraya Nani. Nani gel buraya. Öldüm.
Evet arkadaşlar.
Şu anda babama sesleniyorum. Baba ne olur izin ver. Aha Nani ultisini sürmeyi iyi biliyor. Usta şoför ehliyetini babamdan almış galiba.
Wow.
Çünkü babam sürücü okulunda çalışıyor. Neyse.
Benim babam inşaatçı değil. Mangocu. Mango da
İnşaatçı değil mangocu. <laughs>
aslında mangocu dediğim de alışverişçi.
Ay bak kötü sürdü.
Alışverişte şey yapıyor. Alışveriş tatili.
21 20 mi?
Ama babamın atölyesi var, orada çalışıyor.
Gerçek mi?
He gerçek.
Bizim de bomboş odamız var orada.
Gerçek gerçek.
Allah ne verdiyse yapıyor işte.
Aa, aa, aa. Benim ayım, ben kendim Nani'yi öldürdüm.
Hayır.
Ultini at. Ultinin canı çok az değil mi?
Evet ya, o ne öyle?
Tamam. İyi vuruyor tamam, iyi vuruyor ama canı acayip az ya.
29 29. Hayır, olamaz, olamaz, olamaz.
Ne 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 ne.
Oha.
25 25.
Evet.
Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir.
Ben bitireceğim.
Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın.
Hayır, dur bir dakika, dur bir dakika, dur.
Hepinizi seviyorum.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Hoşçakalın, bay bay. Bay bay. Bay bay dedi. Bay de.
Neyse, böyle çok seviyorum böyle yazı yazmayı. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.